Bu süreçte sokakta simit satarak evini geçindirmeye çalışan insanımızdan yanında binlerce kişi çalıştıran işverenimize, ücretli öğretmenlerimizden KYK borcunu düşünen gencimize, sokakta seyyar satıcılık yapan insanımızdan kepenk kapatan esnafımıza, bu süreçte görev almayı bekleyen kanun hükmünde kararname mağdurlarından ceza evinde yatan mahkumlara, zaten uzun süredir işsiz olanlardan, bu süreçte işsiz kalanlardan salgına rağmen çalışma zorunda olan işçilerimize, huzur evinde kalan yaşlılarımızdan kimsesizlere ve sokak hayvanlarına varıncaya kadar hiçbir insanımızın ve hiçbir canlının bu süreçte mağdur edilmemesi, unutulmaması, aç ve açıkta kalmaması için elimizden gelen gayreti hep birlikte göstermek mecburiyetindeyiz. Devlet vatandaşın derdine derman olmak zorundadır. Devir derdi bölüşerek azaltma, geliri bölüşerek çoğaltma devridir. Bugüne kadar nice badireleri birlikte aştık, birlikte ağladık, birlikte güldük. İnanıyoruz ki bu zor günleri de birlikte aşacağız.